Sevgililer Günü, çiftlerin birbirine hediyeler aldığı, romantik kutlamalar yaptığı ve bol bol seviştiği özel bir gündür. Bu özel günün kökeni milattan önce beş yüzlü yıllara yani Antik Roma dönemine dayanır. Bilinen ilk kutlamalar pagan inancına göre kuşların çiftleşme tarihi olarak bilinen on beş Şubat'ta kutlanan lupercalia Bayramı'nda gerçekleşmiştir. Baskıcı bir toplumda yer alan gençler bu bayramda yapılan bir tür çekilişle gün boyu çiftleşme hakkı kazanarak toplum karşısında izinli sayılmış ve bayram sonrasında ilişkiler genellikle evlilikle sonuçlanmıştır. Sonraki dönemlerde askeri yapıya zarar verdiği gerekçesiyle Roma İmparatoru ikinci. Claudius evliliği yasaklamıştır. Aynı dönemde yaşayan Hristiyan Papaz Valentin gizlice gençleri evlendirmeye devam edince ikinci. Claudius tarafından on dört Şubat tarihinde öldürtülmüştür. Orta Çağ'da Hristiyanlığın güçlenmesiyle beraber pagan geleneği olan lupercalia Bayramı kilise tarafından yasaklanarak yerine aşkı ve evliliği temsil eden Aziz Valentin Günü ilan edilmiştir. Bugün bildiğimiz anlamda on dört Şubat Sevgililer Günü bu şekilde ortaya çıkmıştır. bin sekiz yüzlü yıllarda Amerikalı Esther Howland'ın ilk Sevgililer Günü kartını yazmasıyla sevgililerin birbirine kart gönderme alışkanlığı yayılmış ve bu gelenek bugüne kadar uzanmıştır. Günümüz toplumunda küresel markalar tarafından reklam ve sinema aracılığıyla din, dil, ırk ayırt etmeksizin tüm toplumlara pompalanan bu gelenek ekonomik açıdan büyük bir pazar yaratmaktadır. Sevişmek için bahane arayan insanlık tükettikçe bu büyük ekonomik döngü devam eder ve bu döngüden herkes memnun kalır. Görünen odur ki insanlık var oldukça bu özel gün bir şekilde kutlanmaya devam edecek.